Eftal Tarot YouTube kanalına herkes hoş geldi. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Sizler sayesinde kanalımızı her gün hem özel açılımlarda hem de videolarla, kolektif açılımlarla büyütmeye, geliştirmeye devam ediyoruz. Bu yüzden aslında sizlere bir teşekkürü borç biliyorum. Yeniden binlerce kez hoş geldiniz sevgili dostlarım. Artık enerjilerimiz iyice birbirine alışıyor. Yavaş yavaş ben de sizlere tecrübemi aktarmaktan, yeni arkadaşlarla özel açılımlardan, buradan tanışmaktan çok memnun oluyorum. İlk olarak bugün beni unuttu mu açılımı yapacağız. Aklında neler var, hayatı nasıl gidiyor, tüm bunlara birlikte bakacağız ama diğer bir yandan aklınızdaki kişilerle alakalı aslında mesajları iletmeden önce kampanyamızın devam ettiğinden bahsetmek istiyorum. Çok kısa süre daha. Bu videoyu izleyen, yorum yapan, kanala abone olup beğenen herkese Instagram Eftal Tarot adresinden bana ulaştıkları takdirde ilk sorular tamamen ücretsiz. Yanlış duymadınız, kısa süreli bir kampanya ama yine de hatırlatmak, belirtmek istedim. Tabii ki kolektif bir açılım. Bakalım en güzel detaylara niyet edelim ama net tarihler daha uzun uzun konuşmak isterseniz 24 saat Eftal Tarot Instagram'dan bana ulaştığınız takdirde ben ve arkadaşlarım hemen uygun fiyatlara, kısa süre çok uygun fiyatlara bakıyoruz. Randevularınızı oluşturup bir şekilde sizlerle bu yolculuğa başlayacağız. Hemen şöyle ben pembe destemle, tarot destemle sorularınızı yanıtlamaya başlamak istiyorum. Daha sonrasında farklı desteler, konuşma kartları, tüm bunları da aslında kullanmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Sizlerden ricam sadece niyet etmeniz ve bir şekilde aklınızdaki kişinin bilincine girip aklınızdaki kişinin düşüncelerini okumaya odaklanmanızı istiyorum. Hemen şöyle bakalım kartların mesajı bizler için ne yönde olacak, çok fazla merak ediyorum. Şöyle kartlarımızı açalım değerli arkadaşlarım. En güzel mesajlara niyet ederek şöyle bir başlayalım. Evet, değnek kralı. Şimdi şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiler bir şekilde sevgili arkadaşlarım kalbinizi çok kırmış. Koç, aslan, yay burcu, yükselen ay burcu, koç, aslan, yay olabilir ve bir şekilde kalbinizi kırmasının kesinlikle ama kesinlikle sevgisizlik, ilgisizlik, size karşı ilgisinin olmaması hiçbir şekilde bunlarla alakası, bağlantısı olduğunu sanmıyorum. Daha ziyade benim görmüş ve anlamış olduğum kadarıyla sizlerin arasına üçüncül kişiler ya da değerli arkadaşlarım üçüncü durumlar girmiş diye düşünüyorum. Çünkü burada baktığım zaman aslında net bir yanıt vererek başlamak gerekirse sizleri hiçbir şekilde unutmamış olduğunu, hala sanki sizlerin bir köşede durduğunuzu görüyorum. Ama diğer bir yandan da aklınızdaki kişiler gerçekten inanılmaz böyle kendini kurnaz sanan, inanılmaz böyle bir şekilde oyunlar oynayan stratejik insanlar. Çünkü Dışarıdan bakıldığı zaman burada kartlar bizlere net bir şekilde bu kişilerin hayatlarına devam ettiklerini şu an göstermekte. Yani şöyle ifade edebilirim diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Sanki aklınızdaki kişiler bir şekilde tam olarak şu an içinde sizi bir şekilde hissettiğini ya da aklından sizleri geçirdiğini yansıtma niyetinde gözükmüyor. Daha ziyade son derece sert bir profil çizmiş. Ben seni unuttum. Ben hayatıma devam ediyorum. Her şey hayatımda çok güzel gidiyor. Her şey hayatımda çok güzel ilerliyor gibi bir portre çizip ya da en azından sessiz kaldıklarını düşünüyorum. Ama sizlerle alakalı niyetlerine baktığım zaman aslında bir iletişim istekleri olduğunu, çünkü gittiği yerin ya da yanında bulunduğu kişilerin onu aslında mutlu etmediğini ve sizlerin kalbini kırdığı kadar her geçen gün kendi kalbi de kırıldıkça sizleri daha fazla hatırlayıp daha fazla anımsadığını bizlere ifade etmekteler sevgili arkadaşlarım. Şöyle iki kart geldi. Bu arada aklınızdaki kişiler ikizler, kova, terazi burcu da olabilir. Koç, aslan, yay burcuna ek olarak onu da belirteyim. Ve burada gerçekten ama gerçekten kendilerinin sizlere bir adım atma niyeti çok açık bir şekilde gözüküyor sevgili arkadaşlarım. Ama sanki diyorum ya, birçoğunda ego olabilir, bencillik olabilir, ben kararlarımın arkasındayım, şöyledir böyledir diyenler olabilir ama burada gerçekten sizlere karşı bir sevgi olmasa ben her zaman dürüst olmaktan yanayım. Bunu emin olun sizlere aktarırdım ama sizlerle alakalı duygusal anlamda bir yoğunluk, sizlere karşı hissedilen bir sevgi ve bu tarz bir durumun net bir şekilde burada bizlere aktarıldığını belirtmek istiyorum. Fakat diyorum ya, birçoğu ben hayatıma devam ediyorum, hayatım çok güzel ilerliyor şeklinde bir imaj çizme derdinde gözükmekteler burada baktığımız zaman değerli dostlarım. Ve burada özellikle Değnek Prensi kartı ile birlikte ben biliyorsunuz hep tarih vermekten, net olmaktan yanayım. Kendileri de aldıkları kararlardan dolayı, yaptıkları şeylerden dolayı yavaş yavaş pişman oluyorlar. Ve burada artık sizlere karşı enerjisel anlamda yoğunlaşırken bir adım atma niyetleri de ortaya çıkıyor diye düşünüyorum sevgili değerli arkadaşlarım. Burada aslında Kupa Kraliçesi ile birlikte sizlerin sevgisi ve iyi niyetleri bizlere gösterilir. Yani gerçekten sizler temiz kalpli, son derece iyi niyetlerle aklınızdaki kişiye güzel duygular beslerken bu kişinin bir şekilde sizlerin değerini bilmediğini, sizlerin sevgisinin kıymetini bilmediğini ve sizleri çok üzdüğünü görebiliyorum. Ama derler ya, yani arkadaşlarım böyle hani devran tersine dönmüş, bir şekilde devran tersine dönüyor ve sanki Egosundan, aldıkları kararlardan, araya birilerini soktukları her gün için adeta binlerce kez pişman olacaklar ve sizlerin değerini o kadar net anlayacaklar ki sanki ilahi güç onlara sizlerin değerini öğretecek ve ben muazzam bir geri dönüş görüyorum. Biliyorsunuz ben hep tarih vermekten yanayım. Önümüzdeki 9 hafta içerisinde birçoğunuz yanıt alacaksınız. Tabii ki özel bir açılım değil. Özel açılım olsa daha net tarihler verirdik ama birçoğunuz için bunu söyleyebilirim. Çünkü yavaş yavaş pişman olan, sizleri bir şekilde izlemeye başlayan ve bir şekilde sizlere karşı yaptığı haksızlıkların artık farkına varmaya başlayan eril ya da dişil enerjiler burada karşımıza çıkmaktalar değerli dostlarım. Bu bağlamda da net olarak söyleyebilirim ki belli kararlar alacaklar, sizler için, kendileri için bir şeyler yapacaklar ve sizleri rüyalarında bile görecekler ki siz de bu kişileri rüyalarınızda görebilirsiniz. Bu dönemlerde bunlara açık olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama ne olursa olsun artık bir dengeye gelme, artık sizin kadrinizi, kıymetinizi çok net bir şekilde anlama gibi bir durumun burada gayet mümkün olacağını ve burada artık adım atarken aklınızdaki kişilerin daha temiz, daha böyle şeffaf adımlarla sizlere adım atacağını görüyorum. Burada iki kart seçtik. Aklınızdaki kişiler çok mahcup bir şekilde geri dönecek. Yani sizleri unutmak şöyle dursun. Her gün daha fazla hatırlayacak. Her gün sizlerle alakalı kendisini daha fazla sorgulayacak. Her gün sizlerle alakalı tam olarak ne yapması gerektiğini bilmediği için ve belki de bazı şansları kaçırdıkları için çok pişman olacaklar ama en nihayetinde ben duygusal bir adım görüyorum. Ama burada karar veren siz olacaksınız sevgili dostlarım. Yani evet sizi unutmadı, evet bir adım yapacak, evet pişman, evet sizi seviyor ama kadrinizi kıymetinizi anlasa bile burada onu kabul edecek ya da bu ilişkiyi bitirip sonlandırıp hayatına devam edecek kişi sizler olacaksınız diye düşünüyorum. Hemen haleti ruhiye kartlarından almak istiyorum. Özel açılımlarda bana rica ettiğiniz takdirde tüm zaten destelerimden kullanıyorum. Hep söylüyorum. Hemen bu kartlardan da en güzel mesajlara niyet edelim. Evet, bencillik. Aklınızdaki kişilerin zaten ego, bencillik gibi durumları vardı ve bir şekilde burada aklınızdaki kişilerle alakalı iletişim niyetini de almış bulunuyoruz. Ve artık diyorum ya sevgili arkadaşlarım, sizlerin değerini, kadrini, kıymetini çok net anlayacak ve bu bencillik durumundan kendini düşünmek, kendi hayatını düşünmek, hayatına devam ediyormuşçasına çizilen bir portrenin ardından artık sizlere hak ettiklerinizi, artık sizlere vermesi gerekenleri vermek üzere bir geri dönüş görüyorum. Hemen bir kart daha çektiğimde burada da karşımıza özlemek kartı çıkıyor. Gerçekten büyük pişmanlıklar, büyük özlemler ile geri dönecek eril ya da dişil enerjiler görüyorum vermiş olduğum vadelerde. Hemen konuşma kartlarından alalım.
Bakalım konuşma kartlarının mesajı ne yönde olacak? İki tane seçiyorum. Sizlerden ricam odaklanmanız. Ya bir tane seçebilirsiniz ya da ikisini de seçmek tabii ki sizin kararınıza kalmış bir şey sevgili arkadaşlarım. Şöyle hemen iyi niyetlerle, en güzel niyetlerle diyelim ve odaklanalım bakalım. Birinci kartın mesajıyla hemen şöyle başlamak istiyorum. Evet, her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Yani tamamen aslında öyle bir portre çiziyor. Hayatına devam ediyor. Herhangi bir adımı yok. Sessiz, her şey çok güzelmiş gibi bir portre çiziyor ama aslında bunun yalan olduğunu bilinçaltında net bir şekilde gördük. Bu yüzden bu kartı seçen arkadaşlarım inanmayın. En önemlisi gösterilen değil, bilinçaltında yaşanan şeydir diye düşünüyorum. Detaylı bir şekilde baktığım zaman hemen ikinci kartın mesajına baktığım zaman. Evet sevgili arkadaşlarım, birçoğunuzun arasında iki şey arasında kalmak gibi bir durum çok makul gözüküyor. Burada baktığımda aile, sevgili, aşk, mantık bir şeylerin arasında kalmış ama burada seçimin kimden yana olacağını zaten hep birlikte gördük diye düşünüyorum. Aldık, kabul ettik sevgili değerli arkadaşlarım. Özel açılımlar, net tarihler, daha detaylı yorumlar için 24 saat Instagram Eftal Tarot adresine mesaj atabilirsiniz. Umarım en güzel şekilde oradan da enerjilerimiz buluşur diyorum. Çok çok öpüyorum. Kampanya için de mesaj atmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.